Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben M K D hocanız. on ikinci gün dersimizde, yani bundan önceki dersimizde mutlak değerli denklemler ve mutlak değerin kurallarını görmüştük. Bu dersimizde de mutlak değerli eşitsizlik göreceğiz. Bundan sonraki dersimizde de yeni nesil soru çözümü yapacağız. O zaman kalemler, kağıtlar hazırsa ne kalıyor bize? Tabii ki dersimize geçmek kalıyor. O zaman hadi gelin başlayalım. Şimdi mutlak değerli eşitsizliklerin üç tip kuralı var. Bu üç tip kurala geçmeden önce arkadaşlar, eğer derslerimizden yararlanıyorsanız, faydalı olduğuna inanıyorsanız içerik takibi için abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Benim için çok önemli ve de dersi beğeniyorsanız da beğen butonuna basarsanız da çok iyi olur. O zaman biz gelelim şu üç tip kural neymiş? Şimdi şöyle bak, mutlak değerli eşitsizlikler üç tip kural vardır. üç tip eşitsizlik karşımıza çıkar. Birinci şekil şudur. Mutlak değerli bir ifade bir A sayısından küçük olabilir. Bak bu bir. İkinci de mutlak değerli bir ifade bir A sayısından büyük olabilir. Ve de bu sefer aynı mutlak değerli ifade iki sayı arasında olabilir. İşte bakın üç tip var. Bunun kurallarını biliyorsanız mutlak değerli eşitsizlikten korkmanıza hiç gerek yok. O sizden korksun. Bakalım şimdi kurallar neymiş? Birinci tipte dedik ki mutlak değer x bir A sayısından küçükse o zaman buradaki, bir dakika, burada bir şey olmuş. Galiba burada ben yazarken yanlış yazmışım. Burada eksi a ile artı a arasına yazarız. Yani bizim bu mutlak değerimizin içindeki ifadeyi bu sayının artılısıyla eksilisi arasına yazmış oluruz. Ufak bir teknik arıza. Peki a ile eksi a arasına yazarız. Bu bir. İkinci tip, mutlak değerli bir ifade bir a sayısından büyükse bak şöyle olur. Bir aynen alırız. X büyüktür a deriz veya deriz. X'i alırız. Bunun yönünü değiştiririz. Bunun da işaretini değiştiririz. Yani bunu iki parçada yapacağız. Şimdi dersiniz ki hocam burası büyüktür değil, büyük eşittir olsa fark etmez. Soru neyse büyük eşittirse buralara büyük eşittir yazacağız. Bu da ikinci tipte. Üçüncü tipte eğer mutlak değerli ifade iki sayı arasındaysa önce bir aynen alırız. Bak mutlak değer gitti. X bu arada A ile B arasında. Sonra bir de bu x'in eksilisini alırız ve bunları ayrı ayrı çözeriz. Hadi o zaman örneklerimizde inceleyelim bunları. Hadi gelin bakalım. Peki bu hangi tipe giriyor? Mutlak değerli bir ifade vermiş. Bir sayıdan küçükmüş. Birinci tip ne yapacağız? Burada sekiz olduğuna göre artı sekiz ile eksi sekiz arasına bu iki x eksi dördü yazacağız. Bakın artı sekiz eksi sekiz ve burada biz şimdi x'i yalnız bırakacağız.
Önce şu eksi dördü yok etmek için her yere artı dört eklerim. Eğer bunlarda zorlanıyorsanız basit eşitsizlikler konumuz vardı. Bir ona bir göz atın derim yani. Şimdi şunlar gitti. iki x, burası on iki, burası da eksi dört. Sonra artı iki yok edelim. Her tarafı ikiye bölelim. Bunlar gitti. O zaman burası eksi iki x altı. Sonra da baktığımız zaman bunun B şıkkında olduğunu gördük. Hadi devam. Şimdi burada da gene aynı ifade var. Yani bir mutlak değerli ifade bir A sayısından küçük eşit diyor bu sefer. Gene birinci tip. Ne yapacağız bunu? Bu üç x eksi iki bölü dördü artı bir ile eksi bir arasında bir yazacağım. Sonra x'i yalnız bırakacağım. Yani önce şu dördü yok etmem lazım. Her yeri dört ile çarpıyorum. Bunlar gidiyor. Burası eksi dört, üç x eksi iki artı dört. Şimdi bu eksi iki yok etmem lazım. Her yere artı iki ekliyorum. Eksi iki, üç x altı. Ondan sonra da her yeri üçe bölüyorum. üç, üç, üç. Ne oluyor şimdi? Burası eksi iki bölü üç. Burada x kaldı. Burası da iki. X'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diyor. Şimdi eksi iki bölü üç sıfır virgül bir şey. Yani eksi e, tarafında, sıfırın eksi tarafında, yani eksi sayılar. Yani eksi sıfır virgül küsürlü bir şey. Bu iki zaten. O zaman bak bu aradaki tam sayılar neler olmuş oluyor? sıfır, bir, iki olmuş oluyor. Dolayısıyla üç tane değer almış oluyoruz. Şimdi burada iki tane e, mutlak değer var. İlk etapta aklıma gelen bunları bir araya getirmem gerektiği. Bu x artı bir, bu iki x artı iki ama bunu ben iki parantezine alırsam bu da x artı bir olur. Bak ipucu burada şimdi. O zaman gel şimdi x artı bir. Bunu iki parantezine alıyorum. ikiyi de mutlak değerin dışına çıkarabilirim. Şöyle. Tamam, iki tane burada. Bir tane de burada. üç tane mutlak değer x artı bir oldu. Sonra bu üç ile bu yirmi biri sadeleştirirsem x artı bir küçük eşittir yedi. İşte ne oldu? Birinci tipimize dönüştü. Şimdi bunu artı yedi ile eksi yedi arasına yazalım. X artı bir yedi. Ve de her tarafa eksi bir ekleyelim. Buradaki artı biri yok etmek için. Bunlar gider. Burası altı. Burası da eksi sekiz. Şimdi x tam sayı toplamı kaçtır diyor. Burada eksi yedi, eksi altı, eksi beş falan gidiyor bunlar böyle. Sonra burada da dört, beş, altı var. Bak şimdi burada birbirini götürenler var. Yani bak artı beş, eksi beş gidiyor. Tabi burada altı olması gerekiyordu. Bununla bu gidiyor. beşler gidiyor, dörtler gidiyor. Sadece eksi yedi ile eksi sekiz kalır. Yani eksi on beş kalmış olur. Cevabımız da B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Bu sorumuza baktık. Mutlak değer x eksi bir küçüktür iki. Y eşittir iki x artı üç. Önce ben şunu bir halledeyim değil mi? Biliyorum artık artı iki ile eksi iki arasına güzelce yazacağım. Yani şöyle yazdım. E, artı bir ekledim her yere.
Bunlar gitti. Burası eksi bir, burası da üç. X'in aralığını buldum ben. Bize y'nin aralığını soruyor ya burada. Bir de bize şöyle bir şey vermiş. Y demiş ki iki x artı üçe eşittir. O zaman ben burada iki x artı üç yapmaya çalışayım. Peki bunu nasıl yaparım? Önce her yeri iki ile bir çarpayım. Bakın ne olur? Eksi iki, iki x altı. E bir de artı üç ekleyeyim de şunu artı üç elde edeyim. Yani her yere artı üç ekliyorum şimdi. bir, iki x artı üç, dokuz. E tamam bak iki x artı üç bizim y'miz değil miydi zaten? E bulmuşuz o zaman. Y dediğimiz bir ile dokuz aralığında. Yani cevabımız da E şıkkıymış arkadaşlar. Peki bu sorumuzda da mutlak değer x eksi üç büyüktür beş. Peki düşünüyorum ben şimdi benim üç tane tipim vardı. Benim değil tabii. Eşitsizliklerin üç tane tipi vardı. Bunların hangi tipine giriyor? Burada ikinci tip. Nereden anladım? Mutlak değer bir sayıdan büyük. Peki o zaman ikinci tipte ne yapıyordum? Şunu yapıyordum. Bir önce aynen alıyordum. Veya diyordum. Sonra da bunun yönünü buradakinin de işaretini değiştiriyordum. Kuralı bir incelerseniz bir daha bak. Aynen böyle yapıyorduk. Sonra bunu bu tarafa atayım. X büyüktür sekizden veya bunu bu tarafa atayım. X küçüktür eksi ikiden. Şimdi şıklarımızda bu tamam E şıkkında var. Ama bu ne demek? Sayı doğrusunda bir bakalım. Şöyle. Şimdi sekiz var. sekizden büyük taraf. Şu taraf. Burada da eksi iki var. X de eksi ikiden küçük tarafmış. Yani şu ikisinin birleşimi aslında bizim cevabımız. En geniş çözüm aralığımız. Ama şıklarda tabii bize böyle veyalı yazmış. Şöyle de yazabilirdi bak o zaman. Buralar eksi sonsuz, burası artı sonsuz ya. Şöyle de yapabilirdi. Eksi sonsuza eksi iki birleşim sekize artı sonsuz diye de yazabilirdi şıklarda. Şaşırmayalım yani böyle görürsek de. Aşağıdaki soruya da baktığımız zaman mantığımız aynı bak. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki önce bir aynen alacağım. Bir de yön değiştireceğim. İşaretini değiştireceğim. Bak tamam bu kadar yani. Bunu bu tarafa at. X büyüktür dört. Bunu bu tarafa at. X büyüktür eksi altı. Şimdi sonra e, sayı doğrusu çizelim. X dörtten büyük taraf. Burada da eksi altıdan küçük taraf. Eksi sonsuz artı sonsuz dersek aynı yukarıda belirttiğim gibi şıklara da baktığımız zaman cevabımızın D olduğunu görürüz. Evet, bu soruda üçüncü tipimiz. Neden anladık? Çünkü mutlak değerli bir ifade iki sayı arasına yerleşmiş. O zaman bunu önce bir aynen alıyorum. Bak şimdi. Eksi bir, iki x eksi dört, dört. Önce bir aynen aldım bak. Mutlak değersiz. Bir de aynen alacağım buradaki sayıları ama ortadakini eksiyle çarpacağım. Yani eksi iki x artı dört diyeceğim. Ve x'leri yalnız bırakıyorum gene. X'in kaderi bu çünkü. Artı dört, artı dört, artı dört. Gitti.
sekiz, bu da üç. Böl her tarafı ikiye. Şık şık. Evet, üç bölü iki x dört. Bunu sağlayan x tam sayıları diyor. O zaman burada hangi tam sayılar var? Bu bir buçuk dersek o zaman burada iki ile üç var. Tamam, bu dursun. Gelelim buraya. Burada da eksi dört ekleyelim ki şu artı dört gitsin. Eksi iki x. Burası sıfır oldu. Burası da eksi beş oldu. Sonra her tarafı eksi ikiye bölüyorum. Ama eksi bir sayıya böldüğüm için de yön değiştirmeyi unutmuyorum. Ne oluyor? beş bölü iki x sıfır. beş bölü iki kaç? iki buçuk. Tam küçük olacakmış. Yani iki, bir olacak. Yani sayılarımız bir, iki, iki, üç. Tabii ikiyi iki kere almayacağız. bir, iki, üç yani bizim çözüm kümemiz. E toplarsak da bunları altıyı bulmuş olacağız arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçtik. Ama bu soruda değişik bir şey gördüm. Bakın iki tarafta da ne var? Mutlak değer var. O zaman ben şimdi bunların arasında bir bağlantı kurmamız lazım diye düşünüyorum. Önce şunu bir çarpandan ayırsak. X kare eksi beş x artı dördü. Nasıl ayırırız? Şöyle x, x desek çarpımları artı dört, toplamları eksi beş olan eksi dörde eksi bir çarptık artı dört. Topladık eksi beş. O zaman ben şimdi bunu şöyle yazabilirim. X eksi dört, x eksi bir. E bu taraftaki x eksi biri de sola alayım. Şöyle oldu yani. Küçüktür sıfır yaptım. E şimdi bakın şunlar ortak oldu mu? Oldu. E paranteze alırım ben burayı. X eksi bir parantezinde burada mutlak değer x eksi dört. Burada da bir kalmış olacak. Bak şimdi çok önemli bir yere geldik. Bak. Şimdi ne yapacağız? Burada bir çarpım sıfırdan küçük olmuş. Tamam mı? Şimdi şurası daima işareti nedir? Söyleyin bakalım bana. Nedir? Mutlak değer dışarı hep artı diye çıkar ya. Yani burası daima pozitiftir. Ama çarpınca eksi olsun diye düşünürsek burasının o zaman eksi olması lazım. Yani şöyle diyeceğiz. X eksi dört eksi bir küçüktür sıfır olacak diyeceğiz. Yani bunu çözeceğiz şimdi. Bunu bu tarafa at. X eksi dört küçük bir. E bir birinci tip oldu. O zaman x eksi dördü eksi bir ile artı bir arasına alalım. Her yere artı dört ekleyelim. Burası üç, x beş olur. Yani üç ile beş arasındaymış bizim sayılarımız, en geniş çözüm kümemiz de buymuş arkadaşlar. Sorumuza da bakalım. X kare artı bir bölü mutlak değer x eksi bir eksi dört küçük eşittir sıfır. Bak şimdi gel gel yanaş, önemli bir yer var burada. Bak burada bir bölme var. Tamam mı? Bu bölmenin işareti sıfırdan küçükmüş ya da sıfırmış.
Şimdi şöyle düşün. Şöyle A diyelim, B diyelim. Bunun sonucunun eksi çıkması lazım. Tamam mı? Ama bak gel şimdi bu x kare artı bir daima nedir? Artı mıdır, eksi midir? Daima artıdır. Neden? Çünkü x kare var ya, bir defa mutlaka burası pozitif olur. E bir ekle gene pozitif. Yani burası artı. Burası artı bir sayı. E bunun sonucunun eksi çıkması için b'nin yani paydanın eksi olması lazım. Demek ki biz şimdi bunu alacağız. Sadece bunu alacağız. X eksi bir eksi dört küçüktür sıfır diyeceğiz yani. Tamam. Bunu bu tarafa at. Gene aynı şeyler buralar. Küçüktür dört. Sonra işte artı dört ile eksi dört arasına yazalım bunu. Artı bir ekleyelim. Gitti. Eksi üç, beş. Peki kaç farklı x tam sayısı vardır? Bakalım şimdi. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi beş tane burada, altı, yedi tane o zaman farklı tam sayı değerimiz varmış. X bir gerçek sayı ve mutlak değer x küçük eşittir altı olmak üzere diyor. Bir de bunu vermiş. Diyor ki bunu sağlayan y tam sayılarını bul diyor. Bak şimdi hemen şunu nasıl yazarız? Artık biliyoruz. Mutlak değer x küçük eşittir altı ya. Bunu eksi altı ile artı altı arasına bir yazarım. Sonra biz şimdi y'nin aralığını elde edeceğiz ya bak. Şunu vermiş bize. O zaman ben burada şimdi y'yi bir yalnız bırakayım. Y'yi yalnız bırakırsam ne olur bu? üç y eşittir bir eksi iki x diyelim. Her iki tarafı da üçe bölelim. İşte y bu. bir eksi iki x bölü üç. Ben şimdi burada yani bir eksi iki x bölü üç yapmam lazım. Şurada. E önce eksi iki x elde etmek için her yeri eksi iki ile genişleteyim. Artı on iki olsun ama yön değiştirelim. Burası da eksi on iki olsun. Şimdi burada ne var? Artı bir var. Her yere artı bir ekleyeyim o zaman. Artı bir, artı bir, artı bir. Burası ne oldu? on üç. Burası bir eksi iki x oldu. Burası da eksi on bir. E şimdi sırada ne var? Bölü üç elde etmek. Yani her yeri üçe böleceğim. Ondan sonra işte burası bir eksi iki x bölü üç ne olmuş oldu? Y olmuş oldu. İşte y'nin aralığını bulmuş olduk. Peki y tam sayılarını bulmamız gerekiyor. on üç bölü üç yaklaşık kaçtır? üç kere dört on iki dersek dört virgül küsür burası. dört virgül küsür. Şimdi on biri üçe bölersek o da üç kere üç dokuz, üç kere on iki. O zaman bu da üç virgül küsür ama eksi. Eksi üç buçuk. Mesela buna eksi üç buçuk de buna dört buçuk da hiçbir şey olmaz. Sadece daha iyi anlarız şimdi. O zaman şimdi eksi üç buçuktan böyle bu tarafa doğru gelirsek ne var? Eksi üç var.
Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Bu tarafa doğru gelelim. Burada ne var? dört buçuktan küçükleri almamız lazım. dört, üç var burada. dört, üç, iki, bir. Yani şu tarafa yazayım daha güzel olsun. Orası karıştı. dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç kısaca. Ve bize bunların toplamı soruluyor. Şimdi eksi bir ile artı bir gitsin. Bununla bu gitsin. Bununla da bu gitsin. O zaman topladık. Ne kaldı? Elimizde sadece dört kaldı. Ve geldik bugünkü dersimizin son sorusuna. Son soruda biraz böyle değişik bir şeyler var. X ve Y birer tam sayı olmak üzere diyor. Şimdi bu mutlak değer y eksi x g bölü santimetre küp. Bu sarı olan mutlak değer x eksi iki. Bu da iki x artı sekizin mutlak değeri. Boyutları aynı ve öz kütleleri yukarıda verilen, bunlar öz kütleymiş. Biraz fizik karıştı işin içine. Verilen üç cisim aynı anda içi suyla dolu kovaya bırakılıyor. Bıraktık bakalım. Bu üç cismin kovaya atıldıktan birkaç saniye sonraki konumları buymuş. Yani sarı ile mavi batmış, turuncu batmamış. Şeklinde olduğuna göre x'in, x'in en büyük değeri için y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi buradan neyden yararlanalım? Bak bunlar aşağıya batmış. Birbirine eşit. Yani şu ikisini biz bir birbirine eşitleyelim bakalım. Diyelim ki şöyle x eksi iki eşittir iki x artı sekiz diyelim. Ve mutlak değer bilgimizden bunu bir çözelim bakalım. Ne yapacağız şimdi? Bunları bir artılısına bir eksilisine. Yani x eksi iki eşittir iki x artı sekiz diyeceğiz. Bir de x eksi iki eşittir. Eksiyle çarpıyorum. Eksi iki x eksi sekiz diyeceğiz. Tamam mı? Son x'leri yalnız bırakıyoruz. Bunu bu tarafa at. X. Bunu bu tarafa at. Eksi on. Bunu bu tarafa at. üç x. Sonra bunu bu tarafa atarsak eksi altı. X eksi iki. Yani biz şimdi x'e eksi on bulduk. Bir de eksi iki bulduk. Şimdi soru kısmına bir daha dikkat edelim. Bak burada bir şey vardı. X'in en büyük değeri için. Peki hangisini alacağız? Eksi on var, eksi iki var. O zaman eksi iki alacağız. X eksi iki alacağız. Şimdi bir de şurada bir şey var. Bu batmamış bakın. Öz kütle vardı. Öz kütlesi ne olmuş ki batmamış? Diğeri daha mı ağır, daha mı hafif? Şimdi bu dibe battığına göre bunun öz kütlesi daha fazla. Bu yukarıda kalmış daha az. Yani şöyle diyelim. Şimdi bu turuncu y eksi x'in öz kütlesi yani sarı olandan küçükmüş. Sarı olan ne? X eksi iki. Böyle yazabiliriz. Peki biz x'i de eksi iki bulmuştuk. Yazalım o zaman. Y şimdi eksi eksi artı olur. Bu da eksi iki yazarsak eksi iki eksi dört ama mutlak değeri dört olur. Şimdi bunu da artı dört ile eksi dört arasına yazıyoruz.
Sonra eksi iki ekleyelim. Bunlar gitsin. Eksi altı y ve iki. Ne diyordu? Y'nin alacağı kaç değer vardır? Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bulduk. Cevabımıza ve dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Evet, mutlak değerli eşitsizlikleri de bitirdik. Daha önceki dersimizde mutlak değer ve mutlak değer denklemler görmüştük. Mutlak değerli eşitsizlikler de tamam. Şimdi bundan sonraki dersimizde de yeni nesil mutlak değer soruları çözeceğiz arkadaşlar. O dersimizde kaçırmayın lütfen. Dersin başında da söylediğim gibi içerik takibi için derslerimizi beğeniyorsanız abone olmanız sizin için faydalı, benim için de sevindirici bir şey. Dersimizde beğendiyseniz, yararlı olduğunu düşünüyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu yeni öğrendim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman diğer derslerimizde görüşmek üzere.